Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere takılarımı göstereceğim. Hepsini göstermeyeceğim. Çünkü hepsini gösterirsem video çok uzun olur. Benim de en sevdiklerimi, en çok kullandıklarımı göstereceğim. O zaman kolyelerden başlayalım. Böyle bir tane bir ta- tane kolyem var. Pembe. Kolyelerimin birkaçı uzun, birkaçı da kısa olduğu için bana kısa geliyorlar. Sonra burada küçük yıldızlar var. Bu, bu da boyunluk olarak geçiyor herhalde. Bilmiyorum ama benim boynuma geliyor. Onun için. Sonra böyle yıldızlı bir tane kolyemiz var. Sonra burada gezegenli kolyemiz var. Bunu da çok kullanıyorum ben. Sonra burada üçlü kolye var ama karma karışık olmuş. Burada da bir tane pembiş kalp var. Bunları onun için birazcık sevmiyorum ben. Üçlü, üçlüler ya da ikililer hemen birbirine girdiği için sevmiyorum. Ben bunu sonra sonra yaparım. Sonra burada da güneş, güneşli kolye var. Kolyeler bitti. Şimdi sıra bilekliklerde. Bilekliklere geldi. Konuşamadım. Böyle bir bile bilekliğimiz var. Buradan açılabilir hemen hemen.
Sonra böyle bilekliğimiz var. Bunun bir tane daha vardı ama çıktı, kırıldı. Sonra en çok ben bunu görüyordum. Bunu istiyordum. Aldım. Böyle. Bir tarafında kelebek var. Bir tarafında benim baş harfim var. Bir tarafında kedi var. Bir dakika, gösteremedim. Bu da minnak. Sonra sıra geldi bu kutuya. Bu kutuda ne var? Benim küpelerim var. Ama küpelerimin hepsini göstermeyeceğim. En çok kullandıklarımı göstereceğim buradan da. Bulamadım bir dakika. Hı, buldum. Böyle ay şeklinde küpelerimiz var. Bir önceki böyle gezegenli kolye ile takım yaptım ben. Sonra böyle böyle bir de güneşli uzun sallanan küpelerimiz var. Böyle bir de bir de tekli olan tekli olan böyle küpem var. Bazıları tekli, bazıları ikili. Böyle kelebekli sallanan küpelerim var. Çok tatlı.
Burada bir de adını unuttum. Kiraz. Ha. Kirazlarımız var. Bu da buradan açılıyor. Düşmesin. Hı. Burada ma mavi mavi sallanan toplar var. Böyle bir de tekli olan bir sürü küpelerim var ama şimdi gösteremiyorum. Bir de bu yıldızlı küpem var. Ben tekli tekli aldım. Bir de burada altın ayıcık jelibonlardan var. Bundan iki tane vardı. Bir tanesi koptu. Böyle kalpli sallanan yine küpelerimiz var. Ve bu da kalpli. Ve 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 bu da bu da kalpli. Yine sallanıyor. Kalpleri seviyorum ben. Kelebekleri de seviyorum. Böyle böyle yeşil minnoşlar var. Ve burada mısır. Yani mısırlar var. Bunları gördüğümde çok sevdim ama çok kullanmıyorum. Hamburgerler.
Böyle küçük kuğular var. Ben küpeleri çok sevdiğim için bol bol küpem var. Bir de kolyem var. Böyle küpem, küpelerim var. Tutamadım. Benim benim çok taktığım bir ara bu vardı. Kilit anahtar. Kolye, kolyelerim, bilekliklerim, küpelerim bu kadardı. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.